Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeni bir kulaklık aldım arkadaşlar. Rampage çok güzel. Şöyle şimdi açıyorum arkadaşlar. Ben önceden test ettim arkadaşlar videoya girmeden önce nasıl bir kulaklık diye. Yani ben çok beğendim açıkçası. on üzerinden yani dokuz buçuk veriyorum ben açıkçası. Artık PlayStation'ımdaki e, kulak, şu eski kulaklığım da benim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bununla video çekiyordum arkadaşlar ama çok fan sesi geliyordu. Şu PlayStation'dan dolayı fan sesi geliyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni kulaklık aldım. Dene, test ettim. Artık PlayStation fan sesi gelmiyor. Ben yani çok sevindim arkadaşlar. Hem video için hem gördüğünüz gibi çok iyi bir kulaklığa da benziyor. Şöyle çıkaralım şunu. Koyalım. Tamam. Şuradan yazılım belgesi işte nasıl olduğunu anlatıyor. Burada şöyle. Kutusunun şekli de güzel. Ben sevdim yani arkadaşlar. Şöyle koyalım kutumuzu. Şimdi arkadaşlar geçelim bu kulaklığa. Şimdi takalım bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir dakika arkadaşlar, taktım. Gördüğünüz gibi ışık yanmaya başladı arkadaşlar. Bir de daha çok ışık var diye aldım. Ben daha çok ışıklı kulaklıklar benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışıklı. Mikrofon yeri de ışıklı. Çok güzel. Şurada şimdi bir düğmeleri varmış arkadaşlar. Ben öyle anladım. Deneyeceğiz şimdi. Ben denemedim. Sadece test ettim. Yani ses güzel mi değil mi diye. Hemen bir altı saniye video klip aldım. O kadar. Mesela şurada düğmeler varmış. Gördüğünüz gibi. Şuna bastım. Işık kapandı. Gene bastım. Işık açıldı. Gördüğünüz gibi. Şu şu düğmeyi görebiliyor musunuz arkadaşlar net olarak? Bir dakika. Galiba göremiyorsunuz. Heh, şu mikrofon şeyi arkadaşlar. Sesi kesiyor. Yani ben bu kulaklığa on üzerinden dokuz buçuk verdim. Dediğim gibi eski kulaklığım bir iki yılda dayandı arkadaşlar. Fan sesi geldiği için arkadaşlar kulaklığı değiştirmek zorunda kaldım. Yoksa bu bayağı iyiydi. De diğerine göre bu biraz daha kötü diyebilirim. Hatta eski kulaklığın kablosunu da taktım şimdi. Bakın. Bu da eski kulaklığım. Işık, ışıklıydı gördüğünüz gibi. Şimdi kablomuzu çekelim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da işte yazılım şeyi var. Nasıl kullanılır, nasıl şey olur. Oyuncu kulaklığı işte. Bakın arkadaşlar şurada da yazıyor. Okuyabiliyor musunuz? Görmüyor, bilmem. Şurada kulaklığın şekli var zaten. Burada zaten ayrıca şeyler de yazıyor. Garanti belgesi, şey bilmem ne yazıyor. iki yıl garantisi varmış arkadaşlar bunun. Yani on üzerinden dokuz buçuk dediğim gibi.
Yakın zamanda galiba arkadaşlar P S beş alabilirim. Haberiniz olsun. Daha iyi, daha net videolar da çekebilirim arkadaşlar. Ee, bir an önce yüz abone olalım arkadaşlar. İki yani bilmiyorum ama arkadaşlar şu yani bir ay içerisinde illaki bir yüz abone olmak istiyorum arkadaşlar. Yani Ağustos'a kadar e, yani yüz abone olmayı planlıyorum arkadaşlar. yüz abone olunca üç günde bir zaten video gelecek arkadaşlar. Söz verdiğim gibi. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da eski kulaklığım. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.